Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Biriktir kurucu ortaklarından Elif. Biriktir aslında bir sürdürülebilirlik platformu. Biz Biriktir içerisinde kurumlara, bireylere karbon ayak izlerini azaltacak çeşitli mekanizmaları içerisinde barındıran bir aslında platform sunuyoruz. Peki biz ne yapıyoruz Biriktir'le? İşletmenizi, ofisinizi, fabrikanızı, apartmanınızı, evinizi daha sürdürülebilir hale getirmek için çalışıyoruz. Peki biz bunu neden yapıyoruz? Şöyle, sanayi devriminden bu yana kirletim hakkımızın yüzde seksen birini doldurduk. Böyle bir sistemin ise aslında küresel ısınmayı bir buçuk derecede tutabilmek için yeterli bir karbon bütçemiz kalmadı. Biz bu noktada Biriktir olarak firmaların, bireylerin geri dönüşüm ve yeşil alışkanlıklar kazanarak sürdürülebilirlik doğrultusunda karbon ayak izlerini azaltmak amacıyla yola çıktık. Biz burada neler yapıyoruz? Biriktir, görüntü, <laughs> kusura bakmayın, yapay zeka ve görüntü tanıma sistemiyle birlikte, yapay zeka tanıma sistemiyle birlikte yapmış olduğunuz geri dönüşümler ve yeşil alışkanlıklarınız sonucunda kazandığınız coinleri sistemimizde var olan bağış sistemiyle değerlendirilebiliyor. Aynı zamanda çeşitli ödüllerle de de faydalanabiliyorsunuz. Biz burada sadece aslında geri dönüşüm ve yeşil alışkanlıklar kazandırmıyor. Burada yönetici panelimiz üzerinden, web, online web paneli üzerinden yapmış olduğunuz kurumunuzun etkilerini anlık olarak izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunu, buradaki bütün verileri online bir şekilde anında rapor formatına indirebilme imkanı sunuyoruz. Biz sadece aslında süreç boyunca çalıştığımız firmaları yalnız bırakmıyor, süreç boyunca takibini yaparak firmanın durumuna göre altıncı ve on ikinci aylarda etki ölçümlemesi yapıyoruz. Türkiye'de nerelerdeyiz? Şu ana kadar yetmiş iki ile yayılarak üç farklı sektörden işbirliğimizle birlikte altı yüz bin adetten fazla atığın geri dönüşüme gitmesini sağlayarak bir nokta iki tonluk bir karbondioksit tasarrufu sağladık. Bununla birlikte hem çevreyi korumaya hem de atıkların kontamine olmadan geri dönüşüme gitmesini sağlayarak aslında ekonomik bir katkı sağlamış olduk deyip sözü Sedef'e bırakayım.
Süper, çok teşekkürler Elif. Sana da yine aynı soruyu yönelteceğim. Ee, kaç tane eşleşmeniz oldu PartnerUp kapsamında?
Şöyle on iki aslında birebir görüşmemiz oldu.
Hı hı.
Fark, görüşemediğimiz birkaç kurum da vardı ama on iki kurumla birlikte bu süreci aslında ilerletmiş olduk.
Ee, süper. Peki işbirliğine dönüşen süreçleriniz oldu mu ya da öngördüğünüz süreçler varsa?
Şöyle, biz aslında şu dört farklı firmayla teklif sürecine girmiş olduk. Sun Tekstil'le bir demo sürecimiz gerçekleşti yirmi bir günlük. Türk Hava Yolları'yla devam eden bir sürecimiz var. Projelendirme aşamamız devam ediyor. TOFAŞ'ın iki farklı departmanıyla görüşüyoruz. O iki farklı departmanda bir proje çıkartabilir miyiz aslında? Projelendirme aşamasımız devam ediyor.
Aynı zamanda biz bu süre boyunca sadece geri dönüşüm ve sürdürülebilirlik demiyoruz. Firmaların ihtiyaçlarına göre, çevre açısından acı noktalarına göre Biriktir içerisinde projeler üretmek istiyoruz. Suntex ile bu konuda farklı bir aslında projelendirme sürecimiz var. Su sebillerinin kullanımını arttırmak, çalışanların su tüketimini artırıp plastik aslında atığın önüne geçebilmek adına bir projelendirme sürecimiz daha devam etmekte deyip sözü sana bırakayım.